Akif Beki, on dört Eylül iki bin yirmi bir Karar. Geyikler Kırkımında Gerçekleşecek İcraatlar. AK Parti iktidarı ne yapılması gerektiğini gayet iyi biliyor. Enflasyonu en kısa sürede indirecekler. Pahalılığı en yakın zamanda bitirecekler. Çarşıda pazarda deliren fiyatları hızla kontrol altına alacaklar. Yüksek faizleri ha düşürdü ha düşürecekler. Türkiye'yi ekonomi ve demokraside dünyanın en üst ligine çıkarmalarına ramak kaldı. Ekonomiyi şahlandırdı, şahlandırıyorlar. İstihdamı uçurdu, uçuracaklar. Yeni bir başlangıcın eşiğine getirdiler, milli gelire çağ atlatmalarının eli kulağında. Dış güçlere ve küresel oyunlara rağmen iki bin yirmi üç hedeflerini yakalamaya her zamankinden daha fazla yaklaştılar. Geçen seferlerde olmadı ama yeni bir miladı bu kez başlatacaklar. iki bin yirmi üç seçimlerini kazanmaları o kapıyı inşallah açacak, ondan sonra tutabilene aşk olsun. Zaten yargımız yıldan yıla tarafsız ve bağımsızlığa doğru ilerliyor. Adil bir Türkiye mümkün. iki bin yirmi üçten sonra Allah'ın izniyle o da sağlanacak. Bu arada kötüleşen ekonomiyi toparlamak için önce demokrasi ve hukuku düzeltmek gerektiğini biliyor ve söylüyorlar. Bu amaçla reform paketleri sunuyorlar. A B fonlarıyla insan hakları eylem planı bile ilan ettiler. Hazırlıklar tam yol ileri. Neyin nasıl yapılacağı iktidardan sorulur. İşin kompetanı adeta. İstediği zaman faizi de enflasyonu da fiyatları da indirebilirmiş gibi rahat ve kendinden emin konuşuyor. Vaatler şahane ama iktidarda yirminci yıla yürürken bir inandırıcılık açmazıyla karşı karşıya. Madem çıldıran rakamları istediği zaman dizginleyebilecek, kontrol iktidarda, halkı ezdirmemek için şimdiye ne bekledi? Bugünden yarına niye dizginlemiyor? İnsan Hakları Eylem Planı'nın altı aylık karnesine bakıyorsunuz, yüz otuz vaatten yalnız otuz altısı hayata geçirilmiş. Ekonomiyi toparlamak buna bağlıysa neden ağırdan alınıyor? iki bin yirmi üçteki büyük ve güçlü Türkiye hedeflerine çok yaklaştıysak, niçin o hedefleri her kalemde yarı yarıya küçülttüler? Tarafsız ve bağımsız yargı olmadan adalet olamıyor madem. Yıldan yıla yaymanın manası ne? Bir an evvel, hemen şimdi neden yargı tarafsız ve bağımsız yapılarak adalet sağlanamıyor? Ülkeyi ekonomiden demokrasi ve hukuka her alanda uçuşa geçirmeye çok yaklaştığımız anons ediliyor sürekli. Fakat neden sürekli yeni tarih veriliyor? Bu rötarların sırrı ne? Ne demeye uçuş habire bir sonraki sandığa erteleniyor? Bunlar muhalefetin seçim vaatleri olsa sormazsınız. İktidara gelince görürsünüz yapıp yapamayacaklarını. Ama kazanırsa bunları gerçekleştirmeyi vaat eden iktidar yapacaktıysa, istediği zaman ha deyince yapabilecektiyse yirmi yıldır niye yapmadı? Tutan kim? Ne duruyor? Hiçbir zaman olmayacak işler için geyikler kırkımında deyimi kullanılır. Sormaz mı seçmen? Sürekli yaklaşıp bir türlü yakalayamadığımız bu icraat hedefleri geyikler kırkımında mı gerçekleşecek?
Akşener'le bir Erdoğan sevdalısının diyalogları. Akşener, Samsun Çarşamba'da Erdoğan sevdalısı bir esnafla karşılaşmıştı. İktidar medyası diyaloglarının ilk yarısını verdi. Esnaftan Akşener'e FETÖ ve Netanyahu tepkisi diye yansıttılar. İyi Parti de videonun diğer yarısını paylaştı. Akşener'e başta belki size oy verecektim ama Cumhurbaşkanımızı Netanyahu'ya benzetmenize çok içerledim diyen kişi kesilen kısımda yumuşuyor. Hoş geldiniz demeyecektim, hoş geldiniz sözleriyle tatlıya bağlayan esnaf şuna getiriyor. Gerçekten sıkıntılı bir durumdayız. Milletçe de, Cumhurbaşkanının durumu da ağır, sizlerin de durumu ağır. Ne tarafa dönsek her tarafta bir kırıklık, bir üzüntü hali var. İş olarak da var. Zengin olanı ayrı tabii. Cumhurbaşkanımıza da yardımcı olun yani Meral Hanım. İçeride bir siyaset hali var. Gerçekten yardımcı olun. Çok kötü bir durumdan geçiyoruz. Akşener buna tam ne cevap verdi videodan anlaşılmıyor. Bugün Artvin Kars ayağında Akşener'in halkla buluşmalarını yerinde izlemeye gidiyorum. Cumhurbaşkanına niye yardımcı olmuyorlar? Yoksa olamıyorlar mı? Muhalefetin öneri ve eleştirilerine kulak asılmadığı, istemeyene yardım edilemediği için mi nedir? Cevabı size de söylerim. Akif Beki.